Yedi ördek yavrusu ve kekik. Kalbi ışıl ışıl, gülüşü ay yıldız güzel çocuk. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? İyi olmana çok sevindim doğrusu. Ben mi? Çok teşekkür ederim. Elhamdülillah ben de iyiyim. Hmm, duyduğuma göre geçen gün oyuncaklarını toplamışsın oyun oynadıktan sonra. Hem de sepetine koymuşsun. Bu güzel davranışını tebrik ederim. Aferin sana. Çok iyi yapmışsın. Şimdi sıra sana güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir masal anlatmaya geldi. Hazır mısın? Hazırım dediğini duyar gibiyim. O halde hemen masalımıza başlayalım. Masalımızın adı Yedi Ördek Yavrusu ve Kekik. Zamanlardan bir zamanda, ülkelerden bir ülkede, şehirlerden bir şehirde Hasan Dayı adında bir çiftçi yaşardı. Onun bir de çiftliği vardı. Çiftliğinde horozları, tavukları, sincapları, tavşanları, koyunları, inekleri, kaplumbağaları, kirpileri vardı. Hatta salyangozları, solucanları, tırtılları, <gasps> kelebekleri, uğur böcekleri, çekirgeleri de vardı. Hasan dayının çiftliğinde Tarçın adında bir köpek ve Kekik adında bir de kedi vardı. Tüm hayvanlar burada neşe içinde yaşardı. Fakat günün birinde bir şey oldu. Hasan dayı çiftliğinde ördeklerin olmadığını fark etti. Hı hı. Ertesi gün gidip çiftliğine yedi tane ördek yavrusu aldı. Yavrular daha ilk günden çiftliği çok sevdiler. Sevdiler sevmesine ama tüm çiftliği de birbirine kattılar.
Vak vak vak.
Diye geziniyorlar, başlarına olmadık işler açıyorlardı. Bayan Tavuk bir gün dayanamadı ve Tarçın'a gidip
Kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak
diye konuya girdi.
Bak Tarçın kardeş, biliyorsun Hasan dayı çiftliğimize yedi tane ördek yavrusu getirdi. Kıt kıt kıdak. İyi etti, güzel etti. Ama onlarla birimiz ilgilenmeli. Benim kümesime, koyunun ağılına, ineklerin ahırına izinsiz girip ortalığı dağıtıyorlar. Biri onlara çiftliğin kurallarını öğretmeli,
dedi. Tarçın dikkatle dinledi bayan tavuğu. Söyledikleri doğruydu. Hemen çiftlikte yaşayan tüm hayvanları topladı, durumu anlattı.
Hav hav hav! Bu yavrularla ilgilenecek birinin olması lazım, Onları koruyup kollayacak, iyiyi, güzeli, doğruyu sevgiyle anlatacak, kuralları da öğretecek birinin olması lazım.
dedi.
Hav hav hav! Kim almak ister bu sorumluluğu? Söyleyin bakalım. Kim?
Herkes birbirine bakındı. Öyle ya, bu afacan yavrularla kim ilgilenecekti? Onları sevip kim kucaklayacaktı? Uzun bir sessizlik oldu. Bir zaman sonra arkadan bir ses yükseldi.
Miau, miau. Ben alırım bu sorumluluğu,
Dedi Kekik.
Onlarla ilgilenebilirim.
Hepsi bu defa şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Bir kedinin ördek yavrularıyla ilgilenmesi görülmüş, duyulmuş şey miydi canım? Dünya tersine mi dönüyordu yoksa? Hı? Tarçın yüksek sesle bir daha sordu.
Hav hav hav. Peki ilgilenecek başka biri yok mu? E, e, şey, ben onlara yüzme de öğretebilirim, Korurum, kollarım, sarılıp uyurum.
Dedi Kekik.
Burada başkasının evine girerken izin almayı öğretirim. Miau. Sabah kalkınca ellerini yüzlerini yıkamayı, selam vermeyi de öğretirim. Hem onlarla saklambaç, kovalamaca, yakan top oynarım. Ya ben onlara masal da anlatırım. Birlikte çok eğleniriz. Ben bunu seve seve yapabilirim, evet.
Tarçın düşündü, düşündü, düşündü. Diğer hayvanlar da böyle kendi aralarında yorumlar yapmaya başladı. Olur muydu, olmaz mıydı? Kekik yine söz aldı.
Miau, miau. Bundan yıllar önceydi. Ben bu çiftliğe geldiğimde henüz küçücük bir yavruydum. Hiçbir şey bilmiyordum. Üstelik de çok korkuyordum. Ha, burada bana kim baktı? Kim sahip çıktı? Bilmediklerimi kim öğretti?
Bu doğruydu. Kekik küçücük bir kediyken ona Tarçın bakmış, gece uyuyamadığı zamanlar masal okumuş, ağaca tırmanmayı öğretmişti. Çiftlikten uzaklaşıp kaybolduğunda onu bulmuş, yuvaya getirmişti.
Miau! Tarçın bana hayatın yardımlaşma olduğunu öğretti,
Dedi Kekik.
Bana sevilmenin, korunmanın ne kadar güzel olduğunu o öğretti. Şimdi ben de bu yavrulara sahip çıkmak istiyorum. Şaşılacak ne var bunda?
Hepsi de çok duygulanmıştı. Kekik'in söyledikleri doğruydu. Bayan Tavuk söz aldı.
Kat kat kata, kat kat kata, yumurtam sıcak. Kekik doğru söylüyor. Bu sorumluluğu alabilir. Yavrulara da o bakabilir. Oylama yapalım.
Kekik'in fikri oy birliğiyle kabul edildi. Hı? O günden sonra Kekik ördek yavrularına sahip çıktı, korudu, kolladı, sırtına bindirip gölde gezdirdi. Onlara masal anlattı. Sorularını bıkmadan, usanmadan cevapladı. Gün gelip büyüdüklerinde bildikleri pek çok şeyin yanında şunu da öğrenmişlerdi. Sevgi, emek, sabır, şefkat ve sahiplenmek demekti.
Bitti.